Herkese selamlar. Bu videoda satanist Yakup Deniz hakkında birkaç şey söylemek istiyorum. Yakup Deniz tabi kendi gibi şeytanlarla değil, İslam'ı baz alarak, hedef alarak e, ayetleri kendi beynine göre yorumluyor. Bu sayede de e, maalesef cahil olan kısmı kendine çekebiliyor. Tabi ona cahillerden başka kimse inanmaz ve İslam'a karşı kin, nefret e, duyan insanlardan başka kimseyi kandıramaz. E, kendi gibi şeytanlarla, başka kitaplarla, Budizmle uğraşmaz. Direkt İslam'la uğraşır. Sanki e, bu dünyada bir tek e, din İslam'mış gibi sadece İslam üzerine yoğunlaşır. Bu şekilde prim yapar. İslam üzerinden prim yapar ve sonra da din tüccarlarını e, eleştiren videolar yapar. Halbuki kendisi İslam'ı kullanarak prim yapan bir satanist şeytan Yakup Deniz var. E, bu satanist şeytan Yakup Deniz e, maalesef ayetleri, hadisi şerifleri ele alarak, ele alarak maalesef e, kendi kin ve nefret üzerinden prim yapıyor. Yanlış anlamlar veriyor ayetlere. Tabi Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala'nın dediği gibi de ki kininizle geberin. İnşallah kiniyle geberecektir. O satanist şeytan Yakup Deniz e, işi gücü sadece İslam üzerine yoğunlaşıp bu şekilde insanları kandırmak. Tabi e, diğer dinlerle uğraşmaz. Milyonlarca katleden e, kişilerle uğraşmaz. Annesini anne kucağında bebeği öldürenlerle uğraşmaz. Gelip ayetleri alarak İslam'ı bir savaş dini olarak lanse edecek kadar alçaklaşır. Tabi İslam dini bu şekilde değil. Ama ayetleri e, kendine göre çektiği için bu şeytan maalesef insanları e, kandırma peşine e, gidiyor. Bazı insanlar da maalesef onun bu söylediklerine kulak asıp İslam'ı bu şekilde e, olduğunu, İslam'ın bu şekilde olduğunu e, sanıyor. Halbuki e, Yakup Deniz denen satanist şeytan, e, şeytan kılığına bürünmüş, e, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmasına rağmen ülkesini satan, dinini, ülkesinin e, dinini satan e, en büyük satanist şeytanlardan bir tanesidir. Tabi bunu yaparken herhangi bir kanıta dayanmıyor. Sadece ayeti alıyor. Ulan senden mi öğreneceğiz İslam'ı?
Senden mi öğreneceğiz İslam'ı? Sen satanistsin, sen şeytansın. Senin işin şeytanlığı anlatmak, satanizmi anlatmak. Senin İslam'la ne işin var? Bir de hani e, İslam'ı bu tür kişilerden öğrenip bu tür kişilere hak verenler kadar geri zekalı, cahil olmasa gerek. Maalesef İslam'la hiçbir alakası olmayan bu Yakup Deniz, İslam'ı e, bu şekilde yererek insanlara o kadar kötü enfuze ediyor ki insanlar da acaba bu din böyle mi diye beyinlerinde, olmayan beyinlerinde soru işareti maalesef kalıyor. Tabi e, dediğim gibi buna inananlar cahillerdir ya da İslam'a kin nefret güden insanlardır. İnşallah Allah bunlara fırsat vermeyecektir. İnşallah kinleriyle geberip boğulacaklardır. İslam'ı bu şekilde baz alarak e, kin nefret bir şekilde İslam'a saldıran bu haysiyetsiz şeytan satanistler inşallah helak olacaklardır. Bundan zerrece bir şüphem yoktur. Öncekiler gibi bunlar da mutlaka helak olacaktır. Tabi satanist olduklarını gizlerler, şeytan olduklarını gizlerler, şeytandan emir aldıklarını gizlerler. Sözde Türk vatandaşlarını çok sevdikleri için, Türkleri çok sevdikleri için İslam'ın aslında ne olduğunu onlara göre, onların olmayan beyinlerine göre İslam'ın ne olduğunu söylemeye çalışırlar. Tabi e, yine dediğim gibi bu yalandan öte hiçbir şey değildir. Bunlara kulak asmayın. Tıpkı e, diğer satanist gibi biri çıkar Hazreti Meryem çift cinsiyetlidir der. Öteki çıkar Hazreti Adem'in anası babası vardır der. Böyle heyecanlar da olur maalesef. Bu yüzden bunlara kulak asmanızı tavsiye etmiyorum. Bu tür kişileri dinlemek insanların, yani bilmeyen insanların aklında soru işaretleri oluşturabileceğinden bunları izlemeniz doğru değildir. Nitekim bir kitap düşünün. Hangi kitap olursa olsun fark etmez. Yerli veya yabancı, dini veya e, dini olmayan kitaplar bile olsa bilmediğiniz bir e, kitabı okursanız o kitaptan bir sürü anlam çıkarabilirsiniz kendinizce. Ama aslında o kitabın anlatmak istediği farklıdır. O kitabın yaşanmışları gösterdiği örnekler de anladığımızdan farklı olabilir. O yüzden böyle satanist şeytanlar, Yakup Deniz gibi e, satanist şeytanlar, Kur'an-ı Kerim'e veya İslam'a bu şekilde saldıranlar inşallah feraha ulaşmayacaktır, felaha da ulaşamayacaktır. Allah bunları yerle bir edecektir. Ee, Nitekim e, bunlar, bak düşünebiliyor musunuz? Sanki hiçbir din yok, sadece İslam var ve bu İslam üzerinde yorum yapıyorlar. <clears throat> İncil'i anlat sen, Tevrat'ı anlat, Budizmi anlat, anlatmazsın değil mi? Çünkü sen şeytansın ya, satanistsin ya, sen büyük büyüklerden, yani asıl şeytandan emir alarak şeytanın köpekliğini mi yapıyorsun bilmiyorum. Hüddamlığını mı yapıyorsun bilmiyorum. O açıklama sana kalmış. Onun köpekliğini, itliğini yaparak bu şekilde maalesef yapıyorsan, İslam'ı bu şekilde hakaret ediyorsan, kendine göre yorumlayıp insanları bu şekilde <coughs> kin, nefrete itiyorsan en büyük aşağılık insanlardan bir tanesisin. Ee, şeytanın köpeği olmadığını kanıtla. Hani sen bazı ayetler için kanıtla kanıtla diyorsun ya. Aslında olmayan bir şeyi kanıtla diyorsun ya. Şeytan olmadığını kanıtla, satanist olmadığını kanıtla bakayım. Ne olacak bilmiyorum. Ee, böyle satanist şeytanlardan Allah'a sığınırız her zaman. Bu satanist şeytanlar yüzünden maalesef insanlar deizme gidiyor. Ee, deizmden sonra ateistliği seçiyor. Ateistlikten sonra Yakup Deniz gibi satanist ve şeytanlaşıyor maalesef. Bu durumda aile yapısına, ülke yapısına, kültür yapısına çok büyük bir e, olumsuz etki yaratıyor. Allah bizleri bunlardan uzak tutsun tabi. Biz bunları yaparken e, Yakup Deniz gibi şeytani kişilerden uzak durursak İnşallah bir o kadar da iyi oluruz. Bilinçli bir şekilde uzak duralım. İnsanları da bu şekilde anlayalım. Görüyorsunuz bir taraftan sözde selef, selefiler, bir taraftan sözde Vehhabiler, bir taraftan e, sözde ilahiyatçılar insanları bu şekilde maalesef e, dinden uzaklaştırmak için ellerinden geleni yapıyorlar. <coughs> Tabii bizim de çabamız bu insanları, bu satanist şeytan kişileri e, insanlara anlatmak, göstermek, tanıtmak. İnşallah bu tür kişiler e,